Selamünaleyküm. Son gelişmelerle karşınızdayız. Amerika, Özbekistan ve Kazakistan'dan sonra Kırgızistan'a da yaptırım uygulamaya hazırlanıyor. Kırgızistan üzerinden Rusya'ya silah gittiği tespit edildi. Bu silahların Çin'den Kırgızistan'a, oradan da Rusya'ya gittiği ifade ediliyor. Amerika Başkanlık Yönetimi tarafından Kırgızistan yetkililerine yönelik yaptırım uygulanacak. Temmuz ayı sonuna kadar yaptırımların uygulanması beklenirken daha öncesinde 9 Haziran 2023 tarihinde Kırgızistan'dan özel bir şirketin yasa dışı bir şekilde Kazakistan üzerinden Rusya'ya 14 adet insansız hava aracını kaçırmaya çalıştığını da hatırlatalım. Bu bağlamda Orta Asya Türk ülkeleri Rusya zayıflamışken Rusya'ya destek olmaya devam ederken tabii ki de devlet yöneticilerinden bahsediyoruz. Halkların birçoğu zaten Rusya'yı sevmiyor. Yine bunun dışında Putin korktu eleştirileri yapılıyor. Putin Güney Afrika'daki BRICS zirvesine gitmeyecek. Güney Afrika Cumhurbaşkanlığı Ofisi tarafından resmi açıklama yapıldı. BRICS'in 22 ila 24 Ağustos'ta Güney Afrika'nın başkentinde toplanması bekleniyor. Güney Afrika'nın 3 başkenti var. Muhtemelen idari başkentinde bu toplantı yapılacak. Putin'in hapsedilebilme korkusundan dolayı katılmayacağı, Lavrov'un katılacağı belirtiliyor. Rusya bu konuya ilişkin açıklama yaparken devlet başkanının hapsedilmesi durumunun savaş nedeni olacağını duyurmuştu. Fakat Putin yine de zirveye gitmekten vazgeçti. Üstelik Güney Afrika güvence vermişti fakat yine de Putin risk almak istemiyor. Toplantıda teşkilata Mısır, Arjantin, İran, Cezayir ve diğer yeni ülkelerin katılmasına ilişkin kararlar alınması da bekleniyor. Bugün Suriye'de Münbiç'te halk terör örgütü YPG PKK'nın çocukları zorla kamplara götürmesini kepenk kapatarak protesto ediyor. Geçen günlerde Suriye Milli Ordusu'na 5000 askerin katıldığını söylemiştik. Anadolu Ajansı, Türk Devlet Haber Ajansı 19 Temmuz'da yeni bir haber paylaşıyor. Yine 5000 askerden bahsedilmiş. Bu haber Türk Devlet Medyası'na 5 gün gecikmeli mi düştü yoksa tekrardan 5000 yeni asker mi katıldı derseniz gecikmeli düştüğünü not düşelim. Yani yeniden 5000 asker katılmamış durumda. Uçak savarlarla donatılmış 100 araç, ağır makineli tüfek, Doçka yerleştirilmiş 100 zırhlı araç, 80 zırhlı pick-up, 3 zırhlı muharebe aracı ve makineli tüfek yerleştirilmiş 300 dağ motosikleti törende yer alırken maalesef aslında çok da gelişmiş sistemler olmadığını söyleyelim. Bölgede bulunan diğer terör gruplarına örneğin Amerika binlerce tır silah verirken daha gelişmiş araçları teröristlere verdiler. Yine İran'da kendi adamlarına daha gelişmiş silahları veriyor. Rusya ile Ukrayna arasında savaşın bir yıldan uzun süredir devam ettiği Ukrayna'nın Liman kentinde Boğun Tugay askerlerinin faaliyetleri servis edildi. Yakın zamanda Rus güçleri tarafından 100 bin askerin görevlendirildiği öne sürülen bölgede Rus mevzilerine yaklaşık 1 kilometre uzaklıkta Ukraynalı askerler top atışı yapıyor.
Rus ordusuyla Mısır ordusu arasında Dostluğun Koruyucular isimli ortak askeri tatbikata başlandığı duyuruldu. Geçen yıllarda da bilindiği gibi sürekli Mısır'la Rusya arasında tatbikat yapılıyordu. Biz de bu görüntüleri sizlerle paylaşmıştık. Her ne kadar Covid döneminde tatbikatların sayısı azalsa da Mısır Rusya'yı stratejik ortak olarak görüyor. İrlanda Başbakanı Leo Varadkar, Ukrayna'nın başkenti Kiev'i ziyaret ederek Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile görüşüyor. İsrail ordusu son dönemlerde gerginlik yaşadığı Lübnan sınırında tel örgüler örmeye devam ederken tel örgüler beton bariyerlerle de güçlendirilecek. Lübnan'ın güneyinde sınır bölgesinde bulunan ve Türk medyasının aktardığına göre İsrail ordusu iki ülke arasındaki tartışmalı bölge olarak kabul edilen ve Birleşmiş Milletler Geçici Barış Gücü UNIFIL tarafından denetlenen sınır üzerine beton bariyerler yerleştiriyor. Ülkemizin askerlerinin de Lübnan'da az sayıda askerle temsil edildiğini hatırlatalım. Bugün Irak'ta üssümüze yönelik bir saldırı haberi sosyal medyada gündem olmuştu. Tabii ki de bu görüntüleri yayınlamıyoruz. Irak'ta dediğimiz gibi Türk üssümüze teröristler tarafından bir saldırı yapıldı. Ordumuzun ise karşılık verdiği görüntüler servis edilmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Lefkoşa'da yapımı tamamlanan havalimanının açılışını 20 Temmuz Kıbrıs Barış Harekatı'nın yıl dönümünde yapacak. Dolayısıyla Ercan Havalimanı artık imkan ve yetenekleriyle geniş gövdeli uçaklarda ev sahipliği yapacak. Bu haber bu şekilde servis edilmiş. Brezilya Devlet Başkanı Lula da Silva konuşuyor. Dünya Ukrayna itilafından bıktı açıklamasını yaparken Yunanistan'daki orman yangınları çok şiddetli, sürekli yeni yerler yanıyor. Dolayısıyla Yunanistan'da sıcak hava dalgası ve kuvvetli rüzgarların etkisiyle orman yangınları farklı bölgelere sıçrarken yangın söndürme ve soğutma çalışmaları devam ediyor. Son günlerde Yunanistan basınına bakıyoruz. Türkiye ile ilgili haberler paylaşıyorlar mı derseniz aslında Türkiye ile ilgili haberlerden ziyade daha çok yangınla ilgili haberler servis edilmiş. Yine Atina'nın yanması Rus uçaklarını da gündeme getirmiş durumda. Yunanistan Beriev 200 uçağı olmadan Atina'daki yangınları söndüremez değerlendirmesi yapılıyor. Bilindiği gibi Rusya Türkiye'ye 2 uçak yollamıştı. Avrupa'nın Rusya'ya yönelik büyük düşmanlığı ifadesi kullanılırken dolayısıyla Yunanistan'daki yangına Rusya'nın yardım edemediği ifade edilmiş. Avrupa ülkeleri Rus petrolü ve doğalgazını terk etmeyi başarmış olsa da Rus Beriev 200 uçağı olmadan Avrupa yanacak değerlendirmesi yapılmış. Şu anda İspanya, Yunanistan, Portekiz ve diğer ülkelerdeki binlerce kilometre karelik bir alanı kapsayan olağan dışı sıcaklık özellikle yangınlara sebep olurken burada Rus uçaklarının çok gelişmiş olduğu, diğer ülkelerin bu uçaklara sahip olmadığı ifade edilmiş. Yunanistan ve İspanya'da sıcaklığın 48 dereceye ulaştığı ve dolayısıyla yangınların arttığı ifade edilmiş. Rusya'nın Beriev B-200 tipi uçağı 2 kişilik mürettebata denizden 1.2 metreye kadar dalgalarla toplam 12 ton su yüküne sahip 8 tanka sahip. Dolayısıyla Rus uçaklarının ülkemize sürekli yardıma geldiğini de hatırlatalım. Yunanistan bu uçakları istese de Avrupa baskısından dolayı Rusya'dan resmi talepte bulunamıyor.
Bu haberi de bu şekilde aktarmış olduk. Yine ilginç bir haber var. Türk kuvvetleri bilinmeyen nedenlerle Suriye'de 9 askeri karakolu boşalttı şeklinde Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nde iddialar var. Daha öncesinde de olmuştu. İdlib'den geri çekilip bazı noktalara yeni üsler açmıştık. Bu sefer muhtemelen yine bu nedenlerden dolayı daha güvenli bölgelere sevkiyat yapılıyor. Yine Lazkiye'de, Hümeynim'de Rus üssünün yakınında bilinmeyen patlamanın meydana geldiği duyuruldu. Suriye'de en büyük üslerden bir tanesi Hümeynim üssünden bahsediyoruz. Rus ve rejim güçleri tarafından kontrol edilen Lazkiye vilayetine bağlı Cevla kırsalında patlama sesi duyuldu. Patlamaların Suriye'deki en büyük Rus askeri üssünün bulunduğu Hümeynim bölgesi çevresinde yoğunlaştı ve bu patlamaların niteliğinin roket saldırısı mı yoksa Rus ve rejim güçlerinin yanlışlıkla mühimmatının patlaması mı olup olmadığı henüz bilinmiyor. Çevredeki yerleşim yerlerinden dumanların yükseldiği görülürken bölgeye itfaiye ekiplerinin sevk edildiği ifade edilmiş. Hümeynim üssü bu bölgede ülkemize oldukça yakın bir noktada Rusya'nın çok sayıda savaş uçağı konuşlandırdığı üslerden bir tanesi. Adeta gelişmiş bütün savaş uçakları bu bölgeye yollanırken Esad rejiminin en kritik üslerinden birisi olarak dikkat çekiyor. Sürekli olarak Hümeynim hava üssünden uydu görüntülerini de sizlere paylaşıyoruz. Yıllar sonra buraya hangar inşa edilmişti. Eskiden uçakların doğrudan açıkta bulunduğunu da hatırlatalım. Dolayısıyla bu gelişmeyi de yakından takip ediyoruz. Evet değerli izleyiciler, son haberleri aktarmış olduk. Yeni gelişmelerle görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Ahlan artık ey deniz! Şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuş huzuruna biz.